Well, it's happening, and it will destroy us all.
You spin me right round, baby, right round.
Someone has to stop this thing.
Like a record, baby, right round, round, round.
And that someone is you.
You didn't think it would be that easy, did you?
You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round. You spin me right round, baby, right round, like a record, baby, right round, round, round.
I don't think I'm the one. I'm not the person who can stop this thing.
You are that person. Now take my hand! Run!
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine tekrar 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 hoş geldiniz. Şimdi Varyasyon 2, Maton, ev ve mağaza düzenlemeleri. Bu yeni başlayan arkadaşlar için anlatacağım. Aslında bu yama notunu şöyle durdurayım, okuyun. Bu maton. Para. Param var mı? Yok mu? Okuma. Okuyabilirsin. Ama parası olmayanlar için de bir yenilik var. Problem değil. 7 sayfa. Yani burada okuyabilirsiniz. Şöyle yavaş yavaş iniyorum ben. Tamam mı? Ben resimlerden okumayı seviyorum biliyorsunuz. 4 maton tüm matonun sandıkları kaldırıldı ve sandıkları ekipman versiyonu 2.0 ekipmanlar yükseltildi. Yani o gelen yeni itemlar var ya, şu altı özelliği falan takıyorum bilmem ne şey yapıyorum. Bütün herkesin oyunu zevkini şey yapan işte aynen o. O güncellemeden bahsediyor. İlk bir de diyor ki Maton sandık komutan davetleri düzenlemeler. Maton diyor sandık komutanı yapılan ayarlama aşağıdaki gibi aşağıdaki ne aşağıdadır. Gözlüğüm yok, okuyamıyorum ya. Pardon. İşte bunun diyor bir diyor. Bir diyor mektup diyor saygı şekli değişti diyor. Detaylı diyor. 3 komutan çekilişi diyor ki 150 defa kadar birike. Yani bu detaylı abi bak, çok detaylı okuyamıyorum ben. Siz durdur oku. Ben geçiyorum buraya. 6. Nadir hazine. 7. Bottom saat verdiğiniz destek olayı. Kayıt yaptırı takipçi. Oyundaki tüm sezon kampanyaları için. Ya keşke, tamam mı?
Bir para yatırdığında, tamam mı? Hata yapsam bile telafisi olabilecek bir sistem gelseydi başta oyuncu kitlesi düşmezdi. Adam yaptı yatırımını. Ulan bu ne amına koyayım dedi, gitti. Getirdi dandik YouTuber'ları. Yok bu çok güçlü, yok şu güçlü, yok Toto, yok Popo. Lan millet kastı. Lan verim alamadı. Para yatırdı. E ne oldu? E ne oldu işte? Cici oldu. Yüzükler Efendisi'nin oyunu olduğunu düşündükleri için Yüzükler Efendisi'nin kitlesi bu oyuna trilyonlar yatırır. Çok önemi yok. Biz paramızı yeriz. Biz milyarlar dolarlar yeriz dediler. Oyunun bir senelik parasını yediler. Bir sene yiyebildiler. Sadece bir sene. Bak hala matomda matom, matomda matom. Ya kitten kalmadı. Kitle yok. Herkes deli gibi var. Bu bir lotru indirmeyen adam mı vardı oğlum? Bir herkes girdi bir baktı yani. Buna bir bakayım dediler. Yok Game of Thrones'lar döndü. Yok milletin ittiği köpekliği döndü oyunda. Yok onu düzenleme gelmedi. Komutana düzenleme gelmedi. Saygı sıfırlamaya yeni geldi. Hani saygıları yok etmeye sonra yeni bir saygı sistemi getirdin. Yok o da bunda şu da hala matomda matom matomda matom matomda matom. Sandık açın böyle yapın. Biz size böyle vereceğiz. Ulan adam 100 dolar 500 dolar yatırıp sandık açıyor, bir şey çıkmıyor. Bizim bir abi vardı. Yıldırım abi. Adam açıyordu abi, diyor ki ben diyor zevk almıyorum diyor. Bana diyor ben 100 dolar yatırıyorum diyor. Yapıştırıyorum da bir tane sarı item veriyor. E sen bunu zamanında düzenlemesini yapmadıysan, bu 100 dolarlık adam boyuna para yatırdığında bu düzenlemeden zevk almadıysa sana 200. doları niye versin? Niye sana 200. doları versin? Matom'da matom hala matom yazıyor yani. Eski matom kuponlarının saygı... Ya şu saygı eşyalarını bilmiyorum abi ya. Bilmiyorum vallahi bilmiyorum. Diyor ki sahip matomları saygı iki ekipman komutan ekipman kuponu. Yani sen ne düşünüyorsun? Hiçbir şey düşünmüyorum. Teşekkür ederim. Mitril olayı. Lan adam altını fullleyene kadar oyun zevki gitti oğlum. Mitril'i. Balina bak. Şey değil ha. Kraker mi desek ne desek. Ne denir ona ya?
Kara delik. Ne balinası amına koyayım. Lan adam bile fullleyemiyordu. Abi şimdi çok balinalarda çok güçlü olmasın ama Mitril'de biz şey yapalım, durduralım yani. Mitril'i bir dur diyelim onlara Mitril'de. Ulan baktık T3 saygılarına, komutanların itemlerine leş. Kovalama yok mu? Leş. Anladın mı? Leş. Herkes Gilgalad'ını dizmiş. Leş oğlum leş. At kafana git. Yok şimdi mitril verdik, hadi siz de yapın. Alt özelliklerine yıldız yok. Bak daha rahat, daha havalı. Ya ne zamanı? Her şeyin bir zamanı var ama şimdi daha çok neyse. Artık diyor ki mitril diyor. Saf mitril gerektiğini komutana yönelik. Ha, mitrili de bu kadar rahat çeviriyor. Abi bunlar geçti geçti tamam, bizim gibi oyuncular yani gördüğünüz gibi buraya durdurup okuyabilirsiniz. Ben isyanıma yattım ya. Diyor ki mevcut haftalık aylık paketler. Ya oğlum şey bir vardı bak, onu kaldırdılar. Haftalık aylık paket vardı ya belek. Bir de aylık zümrüt paketi vardı. Oyun ilk haftası. Hatırlayan? Hatırladı. Sezonun başı da şeyi kaldılar. İtemleri bölüyordun, mavi itemleri gidiyordun, mor item alabiliyordun. Onu da kaldırdılar. Niye? Bu insanlar nereye mıçsın? Kaldır da kaldır. Sen oyunun kolay, her şey kolay oluyormuş. Biz bu oyunu ömürlük yapacağız. Biz bunu millet 15 yıl oynayacak. Ya bu LoL'u bile 15 yıl oynamamışlar daha 13. yılında. Dünyanın en büyük geleceği olan bir oyun. Asla vazgeçilmeyecek. O şirketten kaçış yok. O bir şey yapacak. Oynatacak. Valorant çıkardı, oynattı. Bilmem ne çıkarttı, oynattı. Akları gelecek her şey oynattı ya. Şu an herkes isyan ediyor ya bu yeni sezonda. Ya ben baktım hepsini okudum da ben de isyan ettim. Bırakanları nasıl oyuna başlatacağım bilmiyorum. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine bir oyun faciasından görüşürüz. Eskiden biliyorsun yol açmak dertti, yok şu dertti, yok bu dertti. Anladın mı? Bak ayrıca arazi kurallarında değişiklikler olacak. Gelecekte tarafsız bölgedeki toprakları işgal etmek artık mümkün olmayacak. Arazinin kendi bölgesine bağlanmasını talep edin. Ayrıca düşman bölgesi yeni özelliklere sahip olacak. Orduyu düşman topraklarına geçmeyecek ve düşman kaynak topraklarını işgal etmek daha uzun sürecek. Önceki karşılaştırıldığında. Artık daha zor diyor yani işgaller hani diyor. Bak diyor kara kuralına değişiklik gelecek. Savaş alanı danime değişiklik farkı şey arazide dayı sonu stratejik savaş sonuçları belirlemede yeni bir anahtar var. Ha, heykellerin savaşlarda yeni bir strateji şeyin olacağını söylüyor.
Benim en çok ilgimi çeken bu. Yeni Orta Doğu yürüyüşüne sistem ordu yürüyüşü rotadaki kavramı tanıyacağız. Ordu orta engeller orduları tarafsız bölgelere herhangi bir yerinden.